Atatürk'ün devletin dinini Deizm olarak belirlemesi, Türkiye'yi modern, akılcı ve seküler bir ulus devlet yolunda dönüştürürdü. Deizm, evrenin bir yaratıcı tarafından oluşturulduğuna inanan, ancak dogmalara ve ritüellere karşı çıkan bir felsefedir. Bu tercih, İslam'ın toplumsal etkisini azaltarak radikal bir modernleşme sürecini başlatırdı. Siyasi dönüşüm, Deizm, katı bir laiklik anlayışını güçlendirir, Diyanet yerine Akıl ve Bilim Bakanlığı kurulabilirdi. Bu, dini elitlerin etkisini sıfırlarken, muhafazakar kesimlerin isyanlarını, örneğin Şeyh Said, artırabilirdi. Uluslararası alanda Batı ile bağlar güçlenir, ancak Orta Doğu ile ilişkiler gerileyebilirdi. Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu bu durumun Türkiye'nin bölgesel liderliğini zorlaştırabileceğini belirtir. İktisadi dönüşüm, Deizmin bilim odaklı yapısı sanayileşmeyi ve eğitimi hızlandırır, fen bilimleri öne çıkardı. Batı'dan sermaye çekilse de kırsal direnç ekonomik dönüşümü yavaşlatabilirdi. Profesör Doktor Daron Acemoğlu bu sürecin teknolojik yenilikleri destekleyeceğini ancak sancılı olacağını savunur. Dini dönüşüm, İslam'ın etkisi azalır, camiler yerine meditasyon merkezleri kurulabilirdi. Ancak kırsalda İslam devam eder, tarikatlar yer altına inebilirdi. Profesör Doktor Ali Bardakoğlu, halkın geleneksel inançlarının süreceğini belirtir. Sosyolojik dönüşüm, şehirli elitler sekülerleşir, kadın hakları ilerlerdi. Ancak kırsal ile şehir arasında kültürel uçurum oluşabilirdi. Profesör Doktor Şerif Mardin, bu durumun toplumsal uyumu zorlaştırabileceğini öne sürer. Sonuç, Deizm, Türkiye'yi batıya yaklaştırır, modernleşmeyi hızlandırırdı. Ancak toplumsal direnç ve bölgesel izolasyon riskleri taşırdı.